Bazı çizgi filmler yapısı itibariyle erkeklere veya kızlara daha fazla hitap edebiliyor. Tabi çizgi filmleri cinsiyete göre ayırmak çok da doğru bir şey değil. Ama biz bu videoda kızların daha çok sevdiğini düşündüğümüz çizgi dizileri listeledik. Tabi kızların daha çok sevmesi erkeklerin izlememesi gerektiği anlamına gelmiyor. Liste bize ait ama siz de yorumlarda kendi fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın bu arada çünkü burası emek kokmaya şimdiden başladı. Ayrıca videoyu beğenerek bu emeğin karşılığını verebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Powerpuff Girls kız kahramanları baz alan ama erkeklere de hitap eden çizgi dizilerden. Zaten listenin çoğu böyle.
Allah Allah Allah!
Blossom, Bubbles ve Buttercup adlı kızlar Townsville şehrini kötülerden kurtarmaya çalışıyorlar. Tabi güzel bir şekilde. Yani güzel bir dayakla demek istedim. Küçükken benim de severek izlediğim bu çizgi dizinin şimdilerde bir reboot'u çıktı. iki bin on altı sürümü yani. Cartoon Network'ün son zamanlarda yaptığı çizgi filmler gerçekten çok başarısızdı ve Powerpuff Girls de onlardan biriydi. Ama genel olarak baktığımızda Powerpuff Girls kızların daha çok beğenebileceği bir çizgi dizi. Bu sebeple listede beşinci sırada. Sarışın ve oldukça psycho bir kızın yaşadıklarını anlatıyor bu çizgi film. Star adlı kız ilk başlarda çok yaramaz olduğu için dünyaya sürgün ediliyor ve ne tesadüf olsa gerek Marco isimli bir erkeğin evinde kalıyor. Şimdi her şey iyi de bir kızın evinde kalsaydı daha iyi olmaz mıydı ya? Neyse, bunun bir de sihirli değneği var. Bununla düşmanlarını dövüyor. Karate Kid Marco da buna yardım ediyor. Müzikleri de güzel olan bir çizgi dizi. Aynı zamanda bir Disney yapımı ve iki bin on dokuz yılında finali verilmiş. İlk iki sezon dünyada, diğer iki sezon Mimle denilen farklı bir boyutta geçiyor. Geçmesine ama bunlar sadece son iki bölümde kavuşabiliyor. Yani ilk iki sezonu izledikten sonra dörde geçmenin hiçbir zararı yok. Ama Star kötü güçlere karşı iyi diyebileceğimiz çizgi dizilere girmeyi başardı. Son zamanlarda çıkan çizgi dizilere baktığımız zaman onun da değerini görüyoruz.
Bence dünya çok harika bir yer. Çok samimiyim çünkü uzayı gezdim.
D C'nin birçok kadın kahramanını bir arada bulunduran bir çizgi dizi bu. Cartoon Network'ta yayınlanıyor. Genel olarak yeni bir çizgi dizi olduğunu söyleyebiliriz çünkü iki bin on dokuz yapımı. Pek bakmaya fırsat bulamadım ama yüzde doksan bir beğenilme oranına ve altı virgül dokuz I M D B puanına sahip. Zaten çizgi filmi izlediğiniz zaman kızlara yönelik olduğunu görürsünüz. Tabi birçok kadın kahramanı bir arada görmek fena da olmuyor. Genellikle Justice League ve Young Justice gibi serilerde daha çok karakter görüyorduk ama bu çizgi dizi bütün kadın karakterleri bizlere sunuyor.
Ya kardeşim, bir çizgi filmde bütün kız karakterler güzel olur mu be? Winx'te olur. Gerçekten bu çizgi filmi bir türlü anlayamadım. Yani malum kitleyi çekmeye mi çalışıyorsun yoksa ortada başka bir durum mu var? Bilemedim. Perilerin, prenseslerin ve prenslerin olduğu bu çizgi film bir Nickelodeon yapımı. Baya eskidir aslında. iki bin dörtte çıkmış ilk bölümü. Hala da devam ediyor. Yani bir finali verilmemiş. Türkiye'de de ilgi gören bu çizgi dizi kızların daha çok ilgisini çekebileceği için listede. Tabi bunun tam tersi de olabilir, onu da ekleyelim. Kim ne derse desin Bloom ve Stella çok iyiydi ya.
Teşekkür ederim Flora. Çok iyiyim.
Emin misin? Hadi su alalım.
Kore tarihini konu alan ve gerçek dizisi de olan bir çizgi filmdi bu. Eskiden malum kanalda yayınlanıyordu. Başına sürekli bir sorun açan Janggeum, saraylar ve şehirler gezip yemek yapardı. Yemek yemeyi seven biri olarak bazen bu çizgi filmi izledikten sonra yemek yerdim. Hem de az biraz değil ha, bayağı yerdim. Çünkü şu yapılan yemeklerin görüntüsü neydi ya öyle? Konusunun yemek yapma olması kızların bu çizgi diziye olan ilgisini arttırmış olsa gerek. Ama bana soracak olursanız kötü bir çizgi film değildi. Müzikleri de gayet muhteşemdi.
낭만이 밝은 별빛 하늘에 어제의 꿈을 보여.
달빛 노을에 모든 시름 씻겨내리며.
Tabii ben bunu Japon çizgi filmi yani anime zannediyordum. Ama Kore olduğunu duyunca bayağı şaşırmıştım. Bu arada müzikleri de oldukça duygusaldı, tıpkı finali gibi. Bazı yerleri sıksa da izlenecek kötü çizgi filmlerden değildi. Sizi bilmem ama bu çizgi film Cartoon Network'te bir aralar yayınlanıyordu ve bunu her gördüğümde televizyonu kapatıp bir köşeye çekilip sinirden ağlardım. Ya kardeşim bir ton çizgi film var, bunu mu koyuyorsun ya? Neyse, tabi bu benim görüşümdü o zamanlar. Makyajlar, rujlar, aynalar, tırnaklar görmek istiyorsanız bu çizgi dizi tam size göre. Dediğim gibi ben bundan çok rahatsız oluyordum. Ama I M D B puanı sekiz ve beğenilme oranı yüzde doksan altı. Gerçekten tuhaf, herhalde çok sevilmiş olsa gerek. Açıkçası bu çizgi filmin çocuk çizgi filmi olduğundan emin değilim ama olmasına da gerek yok. Zaten öyle değil. Türkiye'de yayınlandı mı bilmiyorum ama internette iyi bir çizgi film olduğunu söylüyorlar. üç tane kız kahramanlık işleri yapıyor. Tabi kimi zaman bir kızın gündelik yaşamından da bahsedildiği için bu listede bonusa koyduk. Bu arada bu çizgi filmle ilgili akıl almaz bir teori var ama onu başka bir videoda açıklayacağım.
Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin kitlesinin dengeli olduğunu düşünüyorum. Tabi bunu tartışmayı size bırakıyorum. Mucize iki bin on beşte birçok ülkenin beraber yaptığı bir seri. Marinette ve Adrien isimli çocuklar Paris'i Hawkmoth Reis'ten kurtarmaya çalışıyorlar. Tabi filmiyle beraber artık mekan sadece Paris olmuyor. Mucize izleyen kız kitlesinin de olduğunu düşünerek bonuslu olmasını doğru buldum. Bonuslar şu anlık bu kadar ama buraya Kim Possible'ı da ekleyebiliriz. Başka eklemek istediğiniz olursa yorumlara yazın.
Gün içinde ben Marinette'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız.
Lan amma değerli gemim var. Get out! Bağırma lan milletin içinde!
Evet arkadaşlar, liste bu şekilde. Bugün kızların daha çok sevebileceği beş çizgi filmden bahsettik. Tabi üç tane de bonus var. Kanala abone olarak gelecek videolarımızı takip edebilirsiniz. Umarım video keyif vermiştir. Eğer bu video keyif verdiyse beğeni tuşuna basabilirsiniz. Tekrar bu tür garip videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.